Ya Allah. Bir karıştıralım güzelce abi.
Abi bu ne güzellik böyle. Nedir bunun adı?
Tereyağlı. Harika. Gezen tavuk, gezen tavuk.
Gezen tavuk mu yiyeceğiz?
Oo.
Allah hayrınızı kabul etsin. O soğanlar da var.
Bir daha geliriz. Tamam, bir daha geliriz.
Ekmeğimiz de var. Adnan'a bakın, Adnan üşüyor.
Halit abi yok. İkinciyi içeceğim. Çok rahat.
Abi ne diyorlar senin için bak. Duyuyorsun değil mi?
Abi ikinciyi içeceğim. Halit abi yok.
Rahat rahat içebilirsin. Ben iki tane de benden.
Rahat içeceğim abi. Tamam ha.
Dört tane
Rahat rahat yanaşabiliriz.
Halit yok. Halit yok. Devam edin.
Çökebiliriz. Halit abi.
Beyler ikinciyi de içebilirsiniz.
2, 3, 4.
3, 4, 5.
Gidecek yani, kavga yok.
Çorbanın güzelliğine bak. Bak, bak, bak. Abi tereyağını da üstte.
Çünkü az kişi o yüzden.